Kıymetli velilerimiz merhabalar. Yeni Hayatlar Özel Eğitim Ailesi, Yeni Rotam Özel Eğitim Ailesi ve 5 Duyum Danışmanlık Merkezi olarak dislekside kullanılan alternatif müdahale programları ile ilgili bilgilendirici bir video hazırladık sizler için. Ben Yeni Hayatlar Şube Müdürü İbrahim Ethem Zeybek.
Ben 5 Duyum Eğitim Danışmanlığı Kurucusu ve Özel Eğitim Alan Öğretmeni Mehmet Benzer.
Sizler için birlikte bir video hazırladık.
Evet.
Bu videomuzun içeriğinde artık geleneksel yöntemlerden yeni yöntemlere nasıl bir geçiş olduğu ve bunun neden gerekli olduğuna yönelik iki temel programı incelemek istedik. Bu inceleyeceğimiz programlar dislekside kullanılan prep yöntemi ve yine dislekside kullanılan disleksi müdahale programı üzerine bir bilgilendirme hazırladık. Mehmet Hocam, bizlere kabaca bu eğitim yöntemlerini, bu eğitim yöntemlerinin artık geleneksel yöntemlerden neden ayrıldığını ve neden kullanılması gerektiğini birazcık bizlere anlatırsanız bizler de öğrenmiş oluruz.
Tabii hocam. Evet. Tabii hocam. Şimdi dislektik çocuklarla çalıştığımız zaman disleksili çocuklar en büyük sıkıntıları talim terbiyenin verdiği eğitim, öğretim yöntemlerini algılayamamaları. Burada şöyle bir sıkıntı çıkıyor. Buradaki çocuklar farklı ve bu çocuklara dokunmak gerekiyor. Eğer ki zaten bu normal örgün eğitimi zaten başarılı olsa bu noktada verilen eğitim yöntemleri disleksik çocuklar zaten başarılı bir noktaya gidebilirlerdi. Ama bu çocuklar farklı. Bu çocukların düşünmeleri, görmeleri, algılamaları, karşıdaki kişiye kendilerini ifade etmeleri çok çok farklı oluyor. Bunları keşfetmek gerekiyor. Evet, bunları keşfederken de bizler de dahil ne kadar iyi biliyorsak da desek eğitim almamız gerekiyor. Buradaki eğitimler bizlere basamaklandırılmış yöntemle çocuklara nasıl müdahale edeceğimizi, bunların görsel algılarını nasıl güçlendireceğimizi, okuma yazmada ardıl işlem becerilerini geliştirmemize nasıl yardımcı olabileceğimizi gösteren kılavuzlar. Misal prep dediğimiz bir nokta var. Bu yurt dışı kaynaklı ve Türkçe'ye adapte edilmiş bir eğitim ve biz bu çocuklarda bunları uyguladığımız zaman, basamaklandırılmış olarak içeriklerini anlatmak istemiyorum pek bu noktada. Çocuklara uyguladığımız zaman başarılı olabiliyoruz. Diğer bir alternatif görsel ayırt edicilik, uzamsal zeka, kristal zekayı böyle bu şekilde sınıflandırarak karşıdaki öğrenciye aktivite kitabı olarak disleksi müdahale programı kitapları uyguluyoruz. Ve bu çocuklar yapılan çalışmalar sonucunda okuma yazma becerisini en iyi seviyede yakalayabiliyorlar. Ve ailelerimize de şunu demek isterim. Okuma yazmayı öğrendik ve disleksi dediğimiz muhabbet asla geçmeyen bir durumdur. Her zaman devam eder ama biz bu çocuklara öğrenmeyi nasıl öğrenebileceklerini ve gündelik hayatlarındaki davranışlarını nasıl uygulayabileceklerini bu eğitimlerde gösteriyoruz. Ve biz bu çocuklarımıza yaparken okuma yazma yönteminin farklı şekillerde öğretilmesini gösteriyoruz. En basiti biz okuma yazma yaparken ne yapıyoruz? Beyni soldan sağa doğru kodluyoruz. Ve bizim bu yaptığımız eğitimler veya uygulayıcısı olduğumuz eğitimler çocuklara beynini nasıl kullanması gerektiğini, gündelik zaman içerisinde eş zamanlı işlev görevlerini, bir işi yaparken diğer işe nasıl odaklanması gerektiğini gösteriyor bize. Yani bizim yaptığımız programlarda sadece şu düşünülmesin. Okuma, yazma, hayır. Sadece okuma yazmanın üzerine koyarak da gündelik hayatı da hazırlıyoruz. Gündelik hayatın içerisinde de okuma yazma yapıyoruz. Çocuk mesela sayıları okuyor. Sayıları okumak da bir okuma çeşididir. O ne yapar? Ardıl işlem becerisini geliştirir. Daha sonrasında eksik noktalarının parçalarını bulmasını istiyoruz. Bu ne yapar? Bu çocukta uzamsal zekayı, görsel zekayı algılatmaya çalışır. Değişik aktiviteler var. Mesela en basiti bir çocukta bu program içerisinde dahil olan uzaklık yakınlık ilişkisi veyahut da denge gibi aktiviteler bu çocukların kendilerini ifade etme veyahut da yazı yazarken bile uzaklık yakınlık ilişkisini oyunlarla empoze etmeye çalışıyoruz. Çünkü çocuklarımız her zaman o 40 dakikalık derste A öğren, B öğren, C öğren şeklinde olan durumlardan sıkılıyorlar. Çünkü bunlar oyunla öğretilebilir yöntemlerle öğrenebilen çocuklar. Ve bizim bu çocuklara yardımcı olmamız için alternatif öğretme yöntemlerine gitmemiz gerekiyor.
Şöyle diyebilir miyim o zaman hocam, hani bu söylediklerinizi toparlamam adına? Mevcut sistemde öğrenemeyen çocuklarımızın herhangi bir gelişimsel ya da zihinsel problemi olmamasına rağmen mevcut sistemde öğrenemeyen çocuklarımız için farklı eğitim teknikleri diyebiliriz bunlara.
Evet. Kesinlikle.
Tamam.
Kesinlikle. Yani şu var, disleksili ailelerimize de buradan bir her zaman söylemek isterim ki birebir konuştuğumuzda da söylüyorum. Disleksili çocuklarımız asla ama asla zekada sıkıntısı olan çocuklar değiller. Normal ve normal üstü zekaya sahip olan ve öğrenmede sıkıntı yaşayan çocuklarımızdır. Bunların farklılıklarını okul öncesi dönemde veyahut da okumanın ilk 6 ay sonrasında kendini belirginleştirir bir şekilde kendini ortaya koyar ve buna acilen müdahale edilmesi gerekir.
Burada şöyle bir süreçte oluşur, bir psikolog olarak dile getiriyorum.
Tabii.
Mevcut sistemde öğrenemeyen çocuklarımıza aynı sistemle öğretmeye devam ettiğimizde çocuk öğrenemediğinden dolayı bir yerde artık isteksizleşecek, ben yapamıyorum algısı oluşacak.
Kesinlikle.
Bunu kırmak adına da alternatif yöntemler her zaman iyi gelecektir.
Kesinlikle.
Yine söyledikleriniz içerisinde hocam biz bu problemle nasıl baş edilebileceğini öğretiyoruz yorumunda bulunuyorsunuz.
Tabii. Önemli olan da şu, çocuğa öğretirken aileye de öğretiyoruz. Çünkü ailelerimiz bu konuda bir kaygı ve endişe yaşıyorlar. Ne yapacağız, ne edeceğiz, bunun alternatifi nedir, nasıl öğreteceğiz? Evet, bunların alternatifi var, doğru kaynaklardan öğrenmeleri gerekiyor. Çünkü yoksa Nasıl diyeyim size, istismar edilmeye açık bir durum bu nokta.
Anladım.
Bu noktada ailelerimizin bilinçli olmaya davet ediyorum ve yapılan programları araştırsınlar ve sonuç olarak görsünler. Anlatabildim mi? En basit biz prep eğitimi uyguluyoruz veyahut da bir şey uyguluyoruz dediğimiz zaman 20 seans sürüyor diyoruz. Ki yapabileceğimiz yöntemlerde ve genel geçer kurallar içerisine baktığımızda aileye kesin bir sonuç sunuyoruz bu noktada. Okuyamama diye bir şey değil. Bu şu zamanlarda şu şekilde çocuğumuzun gelişimi devam edecektir ve raporlandırıyoruz bunu. Raporlandırdığımızda aile evet bir özgüven oluşuyor ve size karşı olan iletişim de daha iyi gelişiyor.
Başı sonu planlanmış oluyor hocam.
Belli, kesinlikle.
Anladım.
Planlı.
Yine hocam bu alternatif eğitim yöntemlerinde sizler çocukların görsel becerilerini geliştiriyorsunuz.
Tabii.
Görsel becerileri geliştirmek aslında çocuğun öğrenimini hızlandıracaktır.
Tabii hocam.
Yine uzamsal algı ve ardıl işlem becerilerini geliştiriyorsunuz.
Tabii. Önemli olan şu. Sizler daha iyi bilirsiniz, klinik psikologsunuz. Çocuk kısa süreli hafıza ile uzun süreli hafıza arasında nasıl bir şekilde kodlamayı öğretiyoruz? Ne yapacak bu çocuk? Sesler hep gözünün önünde uçuşuyor veyahut da harfler gözünün önünde uçuşuyor diye bir tabir vardır. Evet, uçuşur çünkü kodlayamıyor. Uzun süreli hafızadan kısa süreli hafızaya geldiği zaman önünde bir resim yok. Yer yön sıkıntısı var bu çocuk. Yer yön sıkıntısı olduğu zaman da ne yapıyor? Bu çocuk karıştırıyor. Evet, bu uzamsal algı dediğimiz, yer yön ilişkisi dediğimiz, eş zamanlı işlem becerisi dediğimiz durumlarla çocuğu toparlıyoruz. Önemli olan burada da en altını çizerek söylemek isterim, özgüven vermek. Çünkü çocuk, hani sizler de söylediniz, dislektik çocuk eğer ki ben yapamıyorum, yapamıyorum deyip klasik eğitimle bir noktaya varılmaya çalıştığında çocuk sıkılıyor ve hayata kendini önüne bir duvar örüyor. Ondan sonrasında da dikkat dağınıklığı olan, asosyal olan, hırçın olan bir çocuk oluyor. Ama eğer ki biz bunlara zamanında müdahale eder ve bu müdahaleyi doğru bir şekilde yaptıktan sonra özgüvenimizi aşıladığımızda, çocuğa yapılabilirliklerini gösterdiğimizde hem aile mutlu oluyor hem de çocuğumuz kurtuluyor, mutlu oluyoruz.
Peki hocam biz dislekside şu anda kurumlarımızda ve danışmanlık merkezimizde biz disleksiye şu anda hani hangi yöntemlerle müdahale ediyoruz?
Evet.
İşte disgrafi bölümünde, diskalkül bölümünde onların da bilgisini verelim.
Tabii. Şöyle diyeyim ben sizlere hocam. Bu dislektik durum işte 2004-2005 yıllarından itibaren daha çok belirginleşmiş ve günümüzde daha çok farkındalığı oluşturulmuş bir durum. Ve bunlarla ilgili çok çok eğitimler yapılıyor ama biz bunlarda seçici davranıyoruz. Ne dedik? Sonuç gösteren bize eğitim yöntemleri gerekli. İşte dediğim gibi disleksi müdahale programı. Evet, güzel kitaplarımız var o noktada. Etkinlik olarak kullanabiliyoruz. Prep dediğimiz basamaklandırılmış eğitim yöntemi var. Çocuğa ne şekilde okuması gerektiğini veyahut da onun arkasına günlük yaşama nasıl çocuğun entegre edebileceğini sağlıyor.
Entegre edecek.
Disgrafi dediğimizde işte bu noktada materyal geliştirmişler, akıllı kutucuk defteri de. Onun üzerinden gidiyoruz. Diskalkül dediğimiz de bir durum var ki o matematik ayrı bir dilimdedir. O da şu son zamanlarda, son 2 senedir ortaya çıkmış bir durum. Matematiği öğrenme becerisinde sıkıntı yaşayan çocuklarda, işlemleme de sıkıntı yaşayan çocuklarda oluşan bir matematik öğrenme zorluğudur. Bununla ilgili Türkçe Met vesaire Diskalkül Derneği'nin çıkardığı eğitimler var. Bunları alıyoruz ve danışmanlığımızda, özel eğitim okulumuzda ve diğer şubelerimizde biz bu eğitimleri veriyoruz.
Burada velilerimizin dikkat etmesi gereken bir durum da var. Yani bunu da uyarmam gerekiyor. Camiamızda bu eğitimlerin sertifikasını almadan, bu eğitimlerin programlarına katılmadan, tecrübeyi zaten hani geçiyorum. Bunları yapabildiğini söyleyen kurumlar ve kişiler oluyor. Bundan çok çok kulağımıza geliyor.
Tabii.
Lütfen bir velimiz, camiada bu konuda bir ihtiyaç duyan aileler lütfen gittikleri kurumların hangi eğitim programına sertifikalı olarak sahip olduğunu bilmelerini nacizane tavsiye ederim.
Kesinlikle, kesinlikle bu noktada. Evet.
Bizler devlet desteği ile gelen çocuklarımıza Yeni Hayatlar Özel Eğitim Şubelerinde ve Yeni Rotam Özel Eğitim Şubelerinde destekleyebilmekteyiz. Bazı ailelerimiz özel eğitimde değil bir danışmanlık merkezinde, kurum dışarısında eğitim almak istediğinde de yine 5 Bölüm Danışmanlık Merkezi'nde de biz bu anlamlarda sizlere hizmet verebilmekteyiz. Ben çok teşekkür ederim Mehmet Hocam.
Ben de teşekkür ederim hocam.
Hani eklememizi istediğiniz, velilerimize şurada uyarsak dediğiniz bu konuyla alakalı başka bir bilgi var mıydı öğretmenim?
Velilerimiz sadece şunu bir nacizane tavsiye olarak söylemek isterim. O raporlandırma sürecinde, raporları aldıktan sonraki süreçte uzman kişilerle görüşsünler ve alanında bu eğitimlere yıllarca vermiş veyahut da kurumsal olarak yıllarca bu sektörde var olan yerlerle çalışsınlar derim. Bilginiz olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağlıkla görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.